Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Creeper Chaos adında bir Roblox oyunu oynuyoruz. Peki bu oyunda ne yapacağız mı? Bu oyun Build and Survive adındaki oyunun bir benzeri gibi. Ama bu sefer daha online bir versiyonu gibi. Ve ben bir şeyler koyamıyorum, evet. Niye? Ha, şimdi koyabiliyorum. Şimdi bir öncelikle bizim benim her zamanki taktiğim olan böyle bir şeyler çizim yapmak var. Evet, bunları yaptığımız zaman bize daha zor geleceklerini düşünüyorum. Evet. Böyle yaptık ve bize daha zor gelecekler. Evet, bu doğru bir şey. Birazdan Creeper'ların geldiğini de göstereceğim. Evet, bu ilkimizi yaptık. Burada adamla bir şeyler koymuş. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Creeper'ların geldiği zamanı geçiyoruz. Burada adamlar ev falan yapıyor. Ben de yardım edeyim. Ay, olmadı. Neyse. Evet, başlıyoruz. Az kaldı. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladık. Aa, Creeper oldum. Bu ne değişik bir Creeper lan. Allah. Yanlışlıkla patladım, evet. Hop. Ya adam hile gibi ya. Nasıl kaçtı ki?
Ay şurada bir adam var. Aa, vurdum birazcık ona. Saldırdım. Şimdi koşmaya devam ediyoruz. Evet, bir adam daha patlayacak. Oo, bir kişi kestim mi? Hayır, kesememişim. Canı çok az kaldı ama. Aa, oradaki kişi ben değil miyim lan? Aa, kendimi görüyorum burada. Yes! Bir kişi kestim. Burada bir golem var. Golemler benim bildiğim kadarıyla creeper'lara saldırmıyorlardı. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Geliyorum. O. Boom! Lan ölmedi. Nasıl ölmedi? Hile açmış. Az önce bana bir elektrik çarptı. Şey creeper oldum böyle daha güçlü. Bir adamı keseceğim. Gel bakalım. Bam! İşte bu şekilde. Evet, geliyorum oğlum. İşiniz bitti lan. Geliyorum lan. Ya benim bildiğim kadarıyla golemler creeper'lara saldırmıyorlardı lan. Harbi saldırmaya geliyorlar yalnız. Patlat kardeşim. Ama olmadı işte. Birileri patlıyor ama. Hadi. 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 Saldırabiliriz. Neredeler onlar? Oğlum boşa boşa patlamayın lan. Parkur player. Evet, bir adam gördüm. Hayır. Olamaz. Evet, şu anda on beş tane creeper, beş tane de bir adam var işte. beş tane bizim karşımıza çıkacak humans, humans yani insan var. Iron Golem görmeden ben buradan gidiyorum. <laughs> Evet, şimdi dur. Birileri görüyorum sanki. Az önce birkaç kişi gördüm.
Hayır, hiçbir işe yaramadı. Yine elektrik yüklü creeper oldum şurada. Şu elmas setle adamı patlatacağım, olmadı ya. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kimse yok mu? Aha gördüm bir kişi. Onunla saldıracağım. Yanında patlayacağım. Dın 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 dın. Hayır. Yine kaçtı. Aa, normal creeper'ım derken cidden ki oha, bakın elektrik çarptı. Cidden kimse yok mu? İki tane kişi kalmış. Kimseyi bulamıyorum. Bunlardan biri benim sanırım. Azari diye birisi var. Oo. Evet, sadece bir tane insan olduğu için insanlar mı kazanıyor şimdi? Cidden çok saçma. Ben kendimi patlatırım kardeş. Şimdi birazdan siz insanlar olan tarafını da göreceksiniz. Build yapıyoruz. Bana bir şey oldu, ben blok koyamıyorum. Bir bilgi vereyim. Oyunun böyle blok kısmı falan var. Fakat ben daha önce oynadığım için bunlar sanırım oyundan çıkıp girdiğimizde siliniyor. Aynı zamanda Iron Golem'i de buradan alıyorsunuz. Evet, son olarak insan olma şeyini de göstereceğim. Yani tekrardan Creeper olma imkanı yok. Yani. Aha. Görüyorsunuz. Creeper'lar geliyor. Patlatıyorlar bir yerlere. Ben hala buradayım yalnız. Evet, devam ediyoruz. Böyle creeper'ları da kesiyorsunuz işte. Kaçmaya falan çalışıyorsunuz. Shop'tan da işte bir şeyler falan alıyorsunuz. Bu video buraya kadar da daha fazla isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.